Merhaba sevgili dostlar, hepinize selam olsun. Yepyeni bir gün ve yepyeni bir günümle tekrar karşınızdayız. Bugün Bitcoin ile ilgili şöyle Türkiye'de neler var, hangi borsalar var, hangi borsalar daha güvenilir, hangi borsalar daha güvenilirsiz gibi bir anlamda bazı sorulara değineceğiz sizinle. Ve başlamadan önce şöyle bir bakalım. Bütün para sisteminin kökü biliyorsunuz ki dolar, Amerikan dolardır ve onun da bağlı olduğu bir altın sistemi var ki dünyadaki bütün paralar ve para değerleri altınla değerlendiriyor. Ve bu altın değerlendirmeleri ne ülkenin neresine gidersek gidelim bizim karşımıza çıkan yegane değer ve zaman birimi olarak karşımıza çıkıyor. Bu zaman dilimi bizim aynı zamanda emek birimimiz olan para oluyor. Ve para dünyanın neresine gidersek gidelim bizim karşımıza çıkan sağlık değeri, zaman değeri, güç değeri ve bilimum bütün değerlerin en gözdesi ve en ortasında, en merkezde bulunan sistemin adıdır. O yüzden derler ki paranın dini yoktur, paranın imanı yoktur ve para hiçbir gücün esareti altında kalmaz. Ve bu aynı zamanda şöyle değerlendirebiliriz tabii ki bunu. Para hiçbir zaman bizim karşımıza çıkacak yegane güç olarak insan ölünce ortada kalan, ortadan kaybolan bir şey değildir. Ve bu ortadan kaybolan bir şey olmadığı için insan ölür, kalır eseri, eşek ölür, kalır eseri. Semer miydi o? Her neyse semer de diyebiliriz ama bu ikilemi, bu düzlemi bu şekilde anlamamız gerekiyor. Videolara başladığım ilk günden bugüne ben diyorum ki asıl amacımız para değil. Dünyada zaman geçer, ömür biter ve bizim karşımıza çıkan her şeyin bir anlamda kaybolup gittiği gün, yani öldüğümüz gün bizim karşımızdaki bütün değerler sıfırlanacak ve orada öldüğümüzde inandığımız değerler ve bizim kafamızda oluşturduğumuz bütün o olaylara karşı bizim kafamızdaki düşüncelerin yansıması çıkacak veya bütün inandıklarımız boşa çıkmış olacak ki bunu hiçbirimiz istemeyiz herhalde. Çünkü biz inanıyoruz ve en azından kendim şahsım için söyleyeyim, inandığımız bir değer var ve bu değer uğruna bir hayat yaşıyoruz ve yediklerimizi veya yemediklerimizi bu değerler üzerinde bir silsileyle, bir dizinle, bir toplamla hareket edip bu hareketlerle yaşıyoruz. Şimdi konumuz Bitcoin. Bitcoin dünyanın 2008'de çıktığı günden bugüne bütün kargaşalara, karışıklıklara, bütün hainliklere ve bütün Ponzi sistemidir bu denmesine rağmen, bu dolandırıcılıktır denmesine rağmen hala limitini yükseltiyor ve hem medyada hem de ceplerimizde, cüzdanlarımızda her geçen gün kendi değerini yükseltip kendi değerlerini güzel güzel katlayan bir sistem olmaya başladı. Ve bu sistem içerisinde biz bazen kazandık, bazen kaybettik. İnsanlar bazen kazandı, kaybetti ve bu uğurda bazen canlarını verdiler, bazen başka şeylerini vermiş de olabilirler. Ancak bunların hiçbir önemi yok. Neyin önemi var? Dünyada bir meşale, yani bu bir uğraştır, bir niyettir ve bu niyetimizin ortaya çıkışı ve sonrasındaki aşama bizim kesinlikle dünyada para kazandığımızda alacağımız, satacağımız, yapacağımız yardımlar veya ya gireceğimiz, işleyeceğimiz işlerin her biri için yegane muhtaç olduğumuz şey para ve bunun için gece gündüz çalışanlar ve çalıştığı halde, kazandığı halde bu parayı kazanmaya vakit bulduğu gibi harcamaya da vakit bulamayan insanlarla dolu sokaklarımız, caddelerimiz, ülkemiz veya şehirlerimiz, ne sayarsak sayalım. Ve bütün bunların üzerine baktığımız zaman bizim elimizden gelecek yegane şey önce kazanmak, sonra harcamaktır. Ne kazanmayı abartmalı ne de kaybetmeyi abartarak kendimizi, dozumuzu fazla aşırılığa kaçmadan bu engamede, bu dizinlerde bir yol bulmak zorundayız. Peki nasıl bulalım? Hocam nasıl yapalım derseniz, bu konumuz Bitcoin ve Bitcoin üzerinde bir şeyler konuşuyoruz ve bugün Bitcoin üzerinde konuştuğumuz şeylerin tamamını şöyle kısaca özet geçecek olursak biz borsaları ele alacağız bugün. Türkiye'deki ve dünyadaki borsaların şöyle kısaca bir dizilimi ve bu dizilimin içerisinde bizim kendi içimizdeki bu engameleri araştırırken, uğraşırken bizim karşımıza çıkan ne tür borsalar var? Onlar şöyle kısaca bir önce bir göz atalım mı? Atalım. Hadi bakalım, ilk önce şöyle bir dünya endeksimiz var. Özellikle dünya endeksinde birinci sırayı Binance tek sırada götürüyor ve Çin'de, Malta'da, Türkiye'de ve dünyanın birçok ülkesinde merkezi bulunuyor ve özü, yani şirketin kendisi Çin'e ait bir şirket ve bu şirket hali hazırda dünyanın en büyük şirketleri arasında en büyük Bitcoin sistemi olarak var. Biraz sonra da göreceğiz, Bitcoin tutan şirketler arasında neredeyse en önde gidiyor. Ve ikincisi Gate.io Hong Kong'da, DyorEX Türkiye'de, Coinbase Pro ABD'de, Bitfinex maalesef battı.
Hayır, Bitfinex değil batan. FTX'ti batan. Bitfinex hala duruyor. Bitstamp Lüksemburg'dan, Kraken San Francisco'dan, KuCoin de Hong Kong'dan aramıza katılmış ve çok güzel şu an işleyişlerin çok önemli hareketlerini yapıyor ve Türkiye'ye gelmişiz. KuCoin, CEX.IO, Paribu, BTC Türk diye devam eden bir sistem var. Türkiye'de hali hazırda işlem yaptığı için bu borsaları öne aldım diyeyim ve bunlar hali hazırda dünya borsa skalasında gayet de güzel yerlerde alıyor ve güzel sıralamalarda yer kapmış diyelim. Ve şu an Türkiye'deki borsalara bakıyoruz. Şu an Türkiye içerisinde borsalara bakacak olursak <clears throat> Paribu Türk lirası ile işlem yapıyor. BTC Türk yine aynı şekilde biliyorsunuz. Bitlo, Bitci, Liquorbex, BitTürk, Felixo, BitUbu, Bitexen gibi Türk şirketlerde var. Ve bu şirketlerin kendi arasında aşama aşama devam eden, koşturan hareketlerin içinde bir şekilde Türkiye'deki kullanıcılara yön veriyor ve yön verirken de bazen sağlam bazen zayıf duruşlar sergiliyor. Peki hocam nerelere güvenelim, hangisine güvenelim derseniz ben şunu derim ki özellikle SPK'nın bağlı olduğu kurumlar var. Muhtemelen hepsi SPK'ya bağlıdır ama özellikle altyapısını bu şirketleri incelerken iyi inceleyin. SPK'ya bağlılığını özellikle onun üzerinden güvenilir olup olmadığını söyleyebilirsiniz. Ben buradan herhangi bir şey söylemem uygun da olmaz, doğru da olmaz zaten. Şöylece bakacak olursak yine aynı şekilde Binance özelinde bakacak olursak bu spot borsaları görüyoruz şu an. Spot borsalar üzerinde spot borsalar yani kaldıraçlı işlem yapan dünyanın önde gelen borsaları diyebiliriz kısaca buna. Bu kaldıraç ne ola ki diye sorarsanız bir anlamda mesela faizli işlemler yapan, kaldıraçlı işlemler yapan ve kaldıraç oranlarının özellikle çok yüksek olduğu bazı coinler var. FTX'in batma sebeplerinden bir tanesi de kaldıraç oranlarının bir şekilde hem yükseltip hem kendi o kaldıraç oranlarıyla işlem yapıp oralarda bir şekilde dananın kuyruğunun kopması ve kontrolü kaybetmesi diyebiliriz kısaca. Ancak şükür ki şu an hali hazırda ona benzer kontrolü kaybeden ve ipi elden bırakan bir şirket yok gibi duruyor. Ve burada bazı değerler de görüyoruz. Bunlar bazıları fee değerleri, avans değerleri ve içerisinde bulunduğu para değerleri ve hangi parayla işlem yaptığı ve sonunda grafikleri zaten aşağı yukarı görüyoruz. Ve bu değerler oldukça önemli bir değer, önemli değerler. Burada dünyanın önde gelen şirketlerini en baştan en sona saymaya başlamışız ve maalesef biliyoruz ki bazı şirketler SPK'ya bağlı olsa da, Amerika'ya bağlı olsa bile batıyor ve batmasındaki önünde hiçbir şey engel olmuyor, kalmıyor ve bunun için, yani bütün bu kargaşanın içinden kaçmak için de bizim daha fazlasına dikkat etmemiz ve onlara göre ayağımızı denk almamız gerekiyor. BTK'nın bir şeyini gördüm. Çok güzel hazırlanmış ancak biraz geç hazırlanmış bir rapor buldum. Onu da şöylece kısaca göz önünde şey yaparsak bir tarihçi açıklamış. Galiba 2018'de yayınlanmış bir araştırmadan bahsediyoruz. Satoshi Nakamoto'dan bahsediyor. 2008'de ortaya çıkıp dokümantasyonlar falan bulabiliriz içinde. Kendi içinde bir sürü şeyler var. Bunu da ayrıca yoruma iliştireceğim. Yorumlardan bu şeylerin ayrıntılı şeylerine ulaşabilirsiniz. Ve burada dünya genelinde kripto varlıkları üzerinde hangi ülkelerin bulunduğu şöyle kısaca yapılmış ve gerçekten çok dağılımı görüyor. Siz de görüyorsunuz ki United States ve Kore, Rusya ön planda, China, United Kingdom çok üst sıralarda görünüyor ve biz %2.14 olarak epey aşağılarda bulunuyoruz ve regülasyonları falan da epey güzel araştırmış bir internet sitesi. Blockchain zincirinin ayrıntılarını ve yönetim sistemini bir şekilde anlatıyor. Yani banka sisteminde hepsi bir merkeze bağlıyken blockchain sisteminde her bilgisayar, her telefon, işlem yapan her sayaç, her araç bir bilgisayar, bir merkez bankası anlamına geldiği için bunların hepsi kriptolanmış sistemler oluyor ve bu şekilde veri güvenliğini sağlamış oluyor diyelim ve bu anlamda kripto paraları çok güvenilir yapan şeyler de biraz zaten bunlar ve bizim para gönderip almadaki hem benzersiz güvenliği bu sağlıyor hem de biraz geç olmasının sebebi yaklaşık bazen 2 dakika, 3 dakika, 5 dakika, bazen 10 dakikadan daha fazla sürüyor. Bu 10 dakikadan daha fazlasının sürmesinin sebeplerinin başında da birden fazla bilgisayarlarla bizim Çek isteklerimiz, check-in isteklerimiz veya FastPay işlemlerimiz bir şekilde onaylandığı için, yani gönderim ve alım onayları birden fazla bilgisayarla yapıldığı için bu şekilde biraz olaylar uzun sürüyor olabilir diyelim ve bu dosyayı özellikle şeyin arkasına altına bırakacağım ve bunu videoyu izledikten sonra onlara da ayrıca bakabilirsiniz. Bu yine aynı şekilde başka bir araştırma yazısı. Bunu da bakacağım, bırakacağım ama burada biraz önce çok güzel bir şey okumuştum. Çok hoşuma gitti. Şu aşağılarda mıydı acaba diye bakıyorum. Aşağılarda değilmiş. Ülkeler dağılımı vardı. Çok hoştu. Belki bu araştırma yazısında değil miydi acaba diye de düşünüyorum. Ayşe Esma Pirinççi yazmış bunu. Ve özellikle kullanım alanıyla ilgili bu Avrupa Merkez Bankası'nın yayınlamış olduğu bir araştırma ve bunda da görüyoruz ki burada şey göstermiş, 2009'da kazılmaya başlanan Bitcoin madenciliği bir yere kadar çok hızlı yükselirken bir yerden sonra çok daha yavaş yatay bir seyir haline alıyor. Çünkü bugün bir tane kazanıyorsak yarın yarım, bir sonraki gün çeyrek kazanacağız. Yani her geçen gün bir önceki günün yarısı kadar mining yapabiliyorsunuz, madencilik yapabiliyorsunuz. O yüzden dolayı da 2050'de muhtemelen bu aşamanın tamamlanması bekleniyor ve 2050'de bu işlem tamamlandığında artık yeni bir Bitcoin çıkma ihtimalinin sıfır olduğunu, yeni bir Bitcoin olayının asla olmayacağını ve artık yeni bir serüvenin ortada var olan Bitcoin'ler üzerinden döneceğini burada çok açık bir şekilde zaten arşivlerle çok güzel anlatmışlar ve burada da güzel güzel anlatıyorlar. Ve özellikle bu Bitcoin madenciliği meselesinin şu an şu aşamada her gün bir önceki günden daha yani yarısı olduğunu düşünecek olursak her geçen gün madenciliğin zorlaşması Bitcoin'i çıkarmayı çok zorlaştırıyor. Eğer bir gün bu Bitcoin'ler bizim elimizde tamamen yok olduğunda ve Bitcoin çıkarılmayacak duruma geldiğinde Bitcoin üzerinden nasıl yenilikler, nasıl genellemeler, nasıl yazılımlar çıkacak, nasıl bir şey çıkacak ben gerçekten merak ediyorum. Burada gördüğünüz gibi grafikler üzerinden ufak zaman ölçeği, yani zamanda ne kadar Bitcoin çıkmış, ne kadar Bitcoin ortalıkta piyasada dönüyor gibi bir grafik var. Ve bu grafikler beni çok anlamlı, çok önemli ve geçmiş dönem Geçmiş ve gelecek kıyaslamaları var. Bunlar bence çok kıymetli yazılar, çok kıymetli belgeler. Bu belgeyi de yine Avrupa Merkez Bankası'nın araştırma şeyinde alta koyacağım. İngilizce bilenler için çok faydalı olacak bir içerik diyebilirim ve bunu da lütfen ihmal etmeyin. Bu da aynı şekilde galiba 2021'in başlarında büyük boğa başlamadan önce ya da başlama aşamalarında yapılmış bir araştırma görünüşe bakılırsa ve Bitcoin burası 22 binler, 27 binler olduğunu varsayarsak tekrar 66 binlere çıkıp şu an tekrar 16 binlere inen bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Önümüzdeki gelecekteki yıllarda Bitcoin'in durumuyla ilgili ne olacağı, ne olmayacağı bilemeyiz tabii ki. Özellikle kısa vadede çok büyük bir bilinmezlik söz konusu. Ancak bizim karşımıza çıkacak uzun vadede neler var, neler yapabiliriz? Bununla ilgili hiçbir fikrim yok diyelim ve ancak görünüşe bakılırsa, eğer bizim ilerlemeye bakılırsa, bu ilerlemeye bakılırsa bizim ilerleyen zamanlarda şu anki fiyatların çok çok daha üstünde fiyatlamalar 100 binler, 200 binler, 300 binler, belki de dünyadaki bütün regülasyonların, devlet regülasyonlarının özünde Bitcoin veya Bitcoin'e benzer bir para birimi kullanıp onun üzerinden paranın tamamen yok olmasını tekrar tasarlanabilir ve bu tasarlama olduğunda şu anki 16 bin tanesi 16 bin olan Bitcoin'imiz zamanı geldiğinde çok çok daha fazla olaylara kapı aralamış olacaktır ve o an geldiğinde şu an elimizdeki 1 dolarımız ya da 1 Bitcoin'imiz o zaman belki dünyaları yani bir merkez bankasının içinde bulunacağı yegane para, yegane birim olarak da ele alınabilir diyelim ve bunu özellikle göz önünde bulundurmakta para var, fayda var. Ve bunda altcoin'ler incelenmiş özellikle bu sitede. Bunu da yine aynı şekilde aşağıya bırakacağım. Ve piyasa hacmine oranla bütün coinleri ele almış yine başka bir araştırma şirketi. Bunu da incelerken hoşuma gitti. Altlara doğru biraz daha değişik fikirler var. Ama ancak bütün Bitcoin ve altcoin'lerle ilgili bazıları tabii yeni çıkıyor ortaya, bazıları hiç ortaya çıkmıyor. Mesela Stellar Lumen çok sonradan ortaya çıkmış, çok güzel ilerlemiş altcoin'lerin arasında. Ripple'ın asla uzun zamandır bitmeyen bir davası meselesi var ki bu bitecek mi bitmeyecek mi kargaşası hala devam ediyor ve yükseliş alçalış aşamaları bunun üzerinden giderken hatta önümüzdeki günlerde şöyle muhabbetler çıkıyor. Siz de şahitsinizdir buna. Ripple geleceğin Bitcoin'dir gibi safsatalı sözler duyuyorsunuzdur. Bunu bilemiyoruz. Nedir ne değildir. Yani gelecekte ne olur hiçbirisini bilemeyiz. Çünkü Celer ya da Neo olabilir. Karşımıza gelecek çok güçlü coinler arasında olabilir. Ancak bunu buradan bilmemiz pek mümkün değil. Özellikle. Ve yine aynı şekilde bu da 2008'deki büyük boğa sezonunun ardından hazırlanmış biraz eski bir yapı olsa da çok faydalı olacağını düşünenlerdenim. Ve buraya baktığımız zaman gerçekten Türkiye borsalarında o zamanlar daha yeni yeni ortaya çıkan CoinEx, Paribu, BTC, Türk Coin'im gibi şirketler var. Bu şirketlerin üzerinde yine eski de olsa değerlendirilmeye alınacak güzel sistemler var. Bu çok hoşuma gitti. Biraz önce bahsettiğim şey buydu. Grafikin ikinci kıtalara göre Bitcoin ATM sayısı. Kuzey Amerika'da en fazla ATM'si olan, yani Bitcoin ATM'si olan ülke Kuzey Amerika'ymış. Daha doğrusu kıta diyelim. Neden Kuzey Amerika? Çünkü biliyorsunuz ki orada Ekvator olsun, daha önce Ekvator Amerikan doları kullanıyordu oradan. Amerikan dolarını bırakıp doğrudan Bitcoin'i ülke parası birimini yaptı ve ülke başına sadece bir ülke olarak bütün yılların, bütün zamanların Bitcoin ATM'si üzerinde öne geçmiş ve harika bir ilerleme kaydetmiş durumda. Bugünden bilemeyiz, göremeyiz karşımıza ne çıkacak. Ancak gelecekte muhtemel ki bizim karşımıza çıkacak güzel ürünler ve güzel fırsatlar diyelim bu ülkeler üzerinden veya bu Bitcoin'i saklayan şirketler üzerinden olacaktır. Bugün ne alırsak bugün aldığımız şey kar ettirir dostlar. Çünkü düşünün ki bugün 16.800'deyiz. Daha önce kaçtaydık? Şöyle bir haftalığa bakalım mı? Daha önce buralarda mesela bu tepe noktasına geldiğimiz zaman tepe noktası kaçtı? 19.000. 19'dan 22-25'e kadar çıktığında herkes eyvah eyvah alıyor, gidiyor, bitiyor, uçuyoruz, kaçıyoruz diye muhabbetler dönüyordu. Ki buradan bile birçok insan coin aldı. Geçen şu buraya irdelemedim ama Bitcoin küçük yatırımcı, büyük yatırımcı, yani bir Bitcoin'den daha az tutan, elinde daha az tutan ve bir Bitcoin'den daha fazla tutanlara oranla baktığımız zaman bir Bitcoin'den daha az elinde tutan insanlar burada hiç satmamış. Ancak bir Bitcoin'den daha fazlası elinde tutanlar burada bir miktar satmışlar ve onlar yani büyük balinalar üzerinden yürüyor ve bu balinalar üzerinden bir şekilde yeni bir serüven başlatılıyor ve bu serüven başlarken aman dikkat diyorum. Buradan aldığınız Bitcoin buraya gelse de pek fazla değersizlenmiş olmaz. Tamam, %70-80 düşmüş olsa dahi şu an içinde bulunduğumuz durum daha tepeden, en tepeden buraya %80 düşmüş durum zaten. Onu Evet, şu an tepeden dibe %75 düşen bir Bitcoin'den bahsediyoruz. Şimdi de daha aşağıya düşmüş olacak bir Bitcoin'e bakacak olursak buraya kadar düşmüş olsa bile %42'lik bir düşüşten bahsediyoruz ki buradan daha aşağı düşme ihtimali var mıdır yok mudur yine tartışılır. Kaldı ki biraz daha düşse bile burası çok sağlam, çok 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 sağlam bir direnç noktası ve buradan aşağı düşme ihtimalinin şu aşamada pek fazla ihtimalini görmüyorum ki benim için düşmesi ihtimali en yüksek alan şu an 12.000 13.000 civarı. Oradan 35'e dokunup tekrar oradan aşağı doğru meyledecektir ve bu serüveni ne kadar devam ettirecek? 2025 yılında muhtemelen yeni bir boğa sezonu çıkıp orada bizim dolarımız, bizim Bitcoin'imiz kaç olacaktır bilemiyorum ancak şöylece bir üstünkörü bir hesaplamayla burası çıkmış, buranın 1,5 katı yükselmiş ve buradan çıkınca da burası da aynı şekilde 1,5 katı olduğunda bizim şu anki bir sonraki seviyedeki beklentimiz ortalama 120 dolar diyebiliriz. 120 bin dolar diyebiliriz. Ve bir sonraki seviyede 120 bin dolar olduğunda bizim bu aşamaların her birinde alım satım yaptığımız sürece bizim kafamızın rahat olacağını ve uzun vadede bu para birimlerinin, bu kriptoların zarar etme ihtimalinin çok düşük olduğunu göze almamız gerekiyor. Ve bunun için sevgili dostlar en başta tekrar ettiğimi ve sürekli tekrar ettiğimi buradan bir kere daha tekrar etmek istiyorum. Kesinlikle borç parayla, kredili parayla veya herhangi bir başkasının parasıyla Bitcoin alınmaz, kumar oynanmaz ki bu kumar değil. Özellikle spot piyasadan, kaldıraçlı piyasadan kesinlikle uzak durmanızı tavsiye ediyorum. Ve bütün bunları yaparken kanala abone olmayı ve videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Lütfen aşağıda abone olup aklınıza takılan ne varsa, fikrinize acaba şu da olur mu diye sorduğunuz ne varsa bana yorumlarda sormayı ihmal etmeyin. Bugünlük bu kadar diyelim. Sevgiyle, dostla, güzellikle kalın. İnancınızı kaybetmeyin. Hayat kıymetli, zaman da kıymetli, para da kıymetli. Ancak bu kıymetlerin herhangi birisini diğerine oranla daha önde tutarsak maalesef hayatı çok büyük ıskalarız. Tek kanatla uçulmaz, iki kanat olmak lazım. İki kanatlarınızla güzel uçuşlar diliyorum sevgili dostlar. Sevgiyle kalın.